Buyurun buyurun yavrularım buyurun.
Evde misiniz? Evde misiniz?
Evdeyim evdeyim. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Ay kaç keredir geliyorum sana bulamıyorum.
Gel gel çocuğum gel.
Kaç keredir.
Gel gel gel.
Ay.
Öpeyim Makbule teyze.
Bu ne?
Bu da komşum komşum.
Gültaze ben.
Otur, otur.
Ben Ayşe.
Oturun oturun otur çocuğum otur. Hayırdır inşallah.
Önce sen mi baktıracaksın?
Derdiniz ne çocuklarım?
Ben mi baktırayım?
Benim herif kaçtı.
Niye?
Başka karıyla gitti.
Senin suratını beğenmemiştir.
Nasıl getiririz benim herifi? Anca sende bunun çaresi.
Sen parasını verince ben getirtirim onu.
Veririm ben parasını.
Ben de koca bulamıyorum be teyzem. Bana yardım et de ben bir koca bulayım.
Sen paranı getirdin mi çocuğum?
Getirdim getirdim.
Tamam.
Sen yeter ki bana bak. Bir koca bul bana.
Tamam çocuğum tamam. Tamam.
O taşlarla mı bulacağım?
He? Senin herifin başka yerde karıda.
Karıya kaçtı zaten. Karıyla kaçtı.
Karıyla kaçacak, benimle kaçacak hali yok. Senin suratını beğenmiyor.
Ya benim bu güzelliğime kaçmış başka karıya.
Sen dilsiz şeysin ama dilliksizsin.
Nereden anladın?
Belli suratından meymenet yok.
Bir de bana bak. Ben neden koca bulamıyorum?
Sen de suratını beğenmemişlerdir.
Niye o ben gayet güzel bir kadınım.
Ne olacak şimdi, benim herif gelecek mi?
Sen para verirsen ben getiririm.
Vereceğim, vereceğim.
Ver, ver at bakayım para. Sen cimrisin birazcık böylesin.
Yok be.
Cimrisin ben seni beğenmez beni bile alır adam. Seni beğenmez ki bu adam. Bu ne?
Vereceğim yine.
Ver ver.
Bir getir adamı sen de ben adamdan paraları alayım geleyim.
Sen adamı dövüyor muydun?
Yok.
Dövmüşsün sen, benim haberim var. Ya burada görünüyor.
Dönmedim dönmedim. Adam karıya gitti.
Adam gider tabii senin o bu surata bakmadan da. Maymun suratın var. Bu ne ya? Uuu, senin evin mi var?
Yok.
Adamın evi var ha. Eşya almış karıya.
Ana. Karıyla yaşıyor değil mi? Onu getir sen bana getir.
Evet. Çocuğu da var.
Bana getir onu.
Sana ne getireceğim? Çocuğu da var ya bunun. Çocuğu var çocuğu.
Hiç bana söylemedi.
Ben bilmiyorum. Sana ne söyleyecek senin suratına?
Arkamdan söylesin.
Senin kaç çocuğun var?
İki tane.
Başka adamdan.
Yok be bu adam.
Yok. Allah Allah, başka adamdan gözüküyor ya.
Allah Allah. Sen emin misin bana baktığında?
Ben bilmiyorum.
Ayşe benim adım.
Senin adın Ayşe mi?
He.
Bununki de Fatma.
Yok ben Gültaze.
Yok.
Tamam, her ne karın ağrısıydı.
Güllerin tazesi bu.
Ben daha tazeyim ya.
Yok canım.
Yoksa sen bizim herifleri bizden mi kaçırıyorsun evden?
Aha.
Evet belki de senin yüzünden koca bulamıyorum.
Bak iki katlı evi almış senin kocan karıya, sarı saçlıya. Beraber çocukları da var.
Ana. E nasıl getireceksin onu sen?
E sen daha ben getiririm, sen parayı bana dök.
Ben dökeceğim sana parayı.
Dök.
Sen herifi getir bana. Heriften ben parayı alacağım, sana dökeceğim.
Tamam tamam, ben bakacağım, halledeceğim ama sen de güzel ol.
Tamam, güzel olacağım.
Heh. Ne yaptın kadına? Ne ettin adama? Söyle bakayım bana.
Bir şey yapmadım. Ağzım var dilim yok.
Adamın senin mi ağzın dilin yok?
He.
Uuu, sende bir çene var ki.
Kimse de yok o çene.
Hadi biraz da bana bak. Ben de bekliyorum burada.
Senin neyin var kızım?
Koca bulamıyorum. Koca bulmak istiyorum.
Kalıp mı kaldın evde?
Evet.
Hiç evlenmedi o.
Senin bunu kim alacak ki bu maymun suratlıyı?
Hiç evlenemedim.
Baksana gözleri masmavi, çok tatlıdır bu.
Sen...
Evet ya, ben gayet güzelim.
Biraz dedikoducu ama mahallede.
Bu da annem biraz dedikoducudur. Böyledir işte. Takıldı peşime geldi.
Kim bu mu?
Evet, çok severim kendisini. En sevdiğim ablamdır.
Çok iyidir komşum.
Siz ikiniz on para etmezsiniz ki. Birbirinizi kötülüyorsunuz ha.
Biz birbirimizi çok severiz.
Bu seni kötülüyor, sen bunu kötülüyorsun. Ne iştir?
Yok be, o hep beni iyiler.
Evet, o da beni hep iyiler.
O bizden hiç çıkmasa hep ekmeği bizde yer.
Evet.
Ekmeği bu.
He. Bak kilo aldı.
Aynen öyle.
Az ye kızım, az ye.
Yok, az yiyorum.
E sen koca mı istiyor?
Aynen, koca bul bana.
E gel ben seni oğlumu alayım.
Yok.
Zengin mi senin oğlun?
Kriterlerime uymuyor.
He?
Senin oğlun zengin mi?
Yok, fakir.
Ben tipe çok önem veririm.
O zaman ne yapacak?
Sen zengin bulsam ben evleneceğim ha şimdi.
Yani ben zengin istiyorum. Yatları, katları, arabaları olacak.
He, zengin olsam ben evleneceğim.
Bir bak bakalım ne görüyorsun, kısmetimde ne var?
Kızım bu paraya bakılmaz bakılmaz. Sen çok cimri bir kadınsın.
İyi sen de versene. Hep ben mi
Ver para.
Ay gelirken yanımda.
vereceğim?
<laughs> Ay gelirken paramı unutmuşum ben.
Aa.
Sen bana
Uy.
Bak borcu olsa o sözünde durur.
öylesine bak, ben gelirken
He?
O
getiririm sana.
Kefil misin?
sözünde durur. Kefilim kefilim.
İmza atar mısın?
Atarım atarım, ona bak sen.
Ben de onu atarım öyle bir şey olursa. O bana hep güvenir.
Yaramaz değil mi o?
Bunu bir daha getirme.
Tamam, getirmiyor para değil mi? Bak ben verdim.
Sen de 20 lira verdin, çenesi düşük karı. <laughs> Demişim karısınız siz. Size de koca da bulamazsınız. Kocaları da kaçırırsınız.
Niye?
Ha bu suratla.
Senin için çok iyi dediler biliyor musun?
Evet.
Benim için mi?
Çok methettiler seni.
Ha, getirir kocanı böyle tıpış tıpış dediler.
<laughs> Getiririm de ben alırım onu.
Hadi bana da getir bir koca, yakışıklı, zengin.
Mezardan çıkarım yine getiririm, hayır evlendiririm.
Bize getireceksin.
Kendime. Onda dediler mi?
<laughs> Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun dertli dertli?
Ne getirdiniz gelirken?
Ne getirdik?
Bu bizim bize koca bulmuyor bu kadın.
Ben alırım diyor ya, getiririm diyor.
Yok mu?
Duymadın mı?
Diyorum, duyuyorum. Biz niye geldik bu kadına?
Şş, bana bak, ne getirdiniz gelirken?
Kendimizi getirdik, yetmez mi?
Ben ne yapayım, affedersin kendinizi.
Kendimizi görmek en mutluluk verici bir şeydir.
Heh, tamam söyleyeceğim şimdi.
Bizi görenler sevinir.
Bak, senin bu kocan ev almış.
He. Tamam. Bana mı almış?
Sana almıyor.
Kim alıyor?
Seni istemiyor, sevmiyor seni. Karı kendine şey yapmış. Adı da Halime. Bu kadının adı.
Ne yapmış kendine?
Kendine büyü yapmış.
Büyü mü?
E sen o büyüyü boz.
Sen bana çevir işte.
Sana çeviririm ama 5 milyarını alırım.
Büyüyü boz.
Tamam veririm.
Heh. 5 milyarını alırım.
Tamam.
Benden ne kadar istiyorsun birini bana bağlamak için?
Heh. Bundan 5 mi aldım?
Birine göz kestirdim çünkü bizim orada Karayağız bir oğlana.
Senden de 10 milyar alırım.
Ama niye o kadar çok? Biraz indirim yap.
Öyle mi?
İndirim yap fiyatlara.
Arkadaşlarımı da getiririm.
Ha.
Bu ne ya?
Karayağız bir çocuk var. Onu kendime bağlamak istiyorum.
Sana sen de koca istiyor musun kızım?
Ben kocamı istiyorum geriye.
Tamam. Adı ne?
Mahmut.
Mahmut. <laughs> Mahmutlardan bir şey olmaz. Gel Mahmut. Benim de var.
Niye?
Benim de vardı bir gel Mahmut'um.
Benim beğendiğim çocuğun adı da
Bizimle dalga mı geçiyor bu?
Senin gözün şey mi?
Ne?
Lens mi?
benim
Yok, kendi gözü.
Böyle bakıyor.
beğendiğim çocuğun adı da İsmail.
Benimki de Kemal.
İsmail'i bana bağla.
Benimki de Kemal, Kemal. Kız, kız böyle
Ne diyor bu be?
Anlayamadım. Bunu bize niye yönlendirdiler bizi bu kadına?
böyle bir bakıyor. Bu kızım tutmadı bunu.
Aynen öyle. Salla gitsin. Kocasını kaçırmış adam bize şey yapmaya geliyor.
Ben anladım zaten.
Bu nasıl?
Çok iyidir bu.
Bu nasıl?
Kocası bundan
Ben
Bu nasıl?
nasıl kaçar?
senden korktum.
Niye?
Sen de <laughs> korkucu bir şey mi? Ben mi falcıyım, sen mi falcısın? <laughs> Sen falcı mısın?
Ne bileyim ya bu falcı.
Ben anlayamadım. Bizi bir de buna yönlendirdiler.
Bak ağlıyorum ben üzüntüden.
Methederek. Ben de öyle.
<laughs>
Bir koca bulamadım.
Kocamı geri getir.
Bir koca bulamadım.
Kocamı geri getir.
Bana da İsmail'i getir.
Ah kızım ah. Kocamı sizin kocanızı değil, ben getirsem kendi kocamı <laughs> geri getiririm.
Ne olur bana İsmail'i getir. Ne olur bana İsmail'i getir.
Ne?
Kelim olsa başıma sürer.
Senin kocan da mı kaçtı?
<laughs> Kaçtı çenemden. Mezara gitti. <laughs>
Biz gidelim. Şu bozukları da alalım.
Kaç bu dolandırıcı.
Ay.
Bu dolandırıcı kaç.
Kaçalım bundan.
Kaç bu.
Parayı ver.
Ay dur, bozuk paraları da alayım size bırakayım.
Al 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 bozukları da al, bozukları da
Ay dur
Hadi gidin.
al.
alayım. Yazık.
Gidin.
Kendimizi kurtaralım.
Anne.
Sen de bizi mi dolandırıyorsun?
Bu ne ya? Bir de size de yazıklar olsun.
Oo. Oo, üçkağıtçı.
Seni üçkağıtçı.
Oldu mu? Gelin gelin, şaka yaptım size kızlarım, yavrularım, gelin. Kocanızı geri
Öyle mi?
Öyle mi?
götüreceğim. Gelin çocuğum.
O nasıl şakaydı öyle?
Söz mü?
Söz ver.
Söz söz.
Ay.
İsmail'im benim olacak mı? Beni alacak mı?
Al, al.
Olacak olacak.
Helal olsun sana.
Al bunları da al, helal olsun.
Ay, kalbim durdu.
Otur kızım, otur. Oturun.
Ay
Oturun.
Şaka yaptın değil mi?
İsmail'im benim olsun yeter ki.
Şaka yaptım çocuğum, siz iyisiniz, iyi niyetlisiniz yavrularım.
He.
Sen de kızım, sen de.
Ay, iyi iyi.
Ay İsmail'im benim olsun yeter.
Olsun.
İsmail'den başkasını
Ay.
Sen İsmail zengin diye istiyor bu.
istemiyorum. Leyla oldum ona, Leyla.
Ben de Mecnun'um.
O benim Mecnun'um.
Sen niye ağladın?
Kocam gitti ya. Onu istiyorum geriye.
Ben de İsmail'i istiyorum.
Bulacağım. Allah nasip eder.
İsmail benim olsun.
Kocam!
Tamam, bakacağım ben. Ağlama çocuğum, ağlamayın. Ben de ağlayacağım ha şimdi.
İsmail'imi istiyorum.
Hangimize baktın?
İkinize de bakıyorum birden.
İkimize de atabiliyor musun öyle?
Atıyorum ben.
Tamam.
Hadi anlat. Çok heyecanlı bekliyorum, heyecanlı.
Senin kocan geri geliyor.
Geliyor değil mi?
Geliyor.
Nasıl geliyor?
Sen bir 100 lira at daha söyleyeceğim.
Ne atacağım?
Bir 100 milyon daha at.
Getireceğim söz hemen. Eve gideceğim getireceğim. Bak sen.
Tamam. Hemen gel ama.
Hemen geleceğim.
Kaç paraydı? 200 liraydı. <laughs>
100 dedi ya ne çabuk 200 lira çıktı.
Evet 100 dedin.
Olsun, ama sen dedin ki gidip geleceğim dedin ya.
He. He.
O zaman bir saat sürüyor ya.
He.
Ha bekleme
Ondan. Heh.
Tamam getiririm, 200 de
parası.
Heh.
getiririm.
Sen kaç para getireceksin?
Ben de bir 100 lira getiririm. Sen yeter ki İsmail bana gelirse getireceğim.
Getirecek getirecek. 500 bile getirir o. Ben kefilim.
Ama bir daha gelirseniz sokmam eve.
O da 1000 lira da getirir. Ben de ona kefilim.
Ha sen yeter ki getir.
1000 lira bile getirir.
Senin İsmail'in burada.
Ben Ayşe'ye güvenim sonsuzdur Ayşe abi.
Kız İsmail buradaymış.
İsmail nerede?
Size mi geldi?
Bize geldi.
İsmail'im ne için geldi? Yoksa benim için mi geldi?
He?
Benim için mi geldi?
Yok, başka kız için geldi.
Nasıl başka bir kız için geldi?
Başka kızı verdi.
Adını verdi mi kızı? Hemen ondan uzaklaştırmak istiyorum. Ne olur bana yardım et. İsmail'im bana gelsin.
Kızın adı şey
Ney?
Betül.
Aa, yolarım ben onu.
Aa, tanıyoruz biz o Betül'ü.
Kimse benim İsmail'imi alamaz elimden.
Sizi kocalarınız nasıl aldatıyor seni? En samimi arkadaşın kızım senin.
Benim.
Evet.
Yapma ya.
Sen beraber yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, o insan senin düşmanın.
O mu almış kocamı?
O almış, sana da iyi davranıyor.
<laughs>
Ev tutmuş, ev tutmuş ona ev.
Vay, vay.
Niye ağlıyorsun?
Nerelere gidelim? <laughs>
<laughs> Çok mu ağlıyor? Burnun akmasın, dikkat et. <laughs>
Mahmut abim bunu nasıl yaptı?
Kim?
Gelecek mi?
Gelecek gelecek. Siz paradan haber verin.
İsmail ne zaman gelecek?
Ve
Ben
Ben de getireceğim.
getireceğim 200 lira dedim ya. Gidip geleceğim.
Yeter ki İsmail'im benim olsun.
<laughs> 300 lira.
E sen de gidip gelmeye fiyat mı? <laughs>
Benim aklım yerinde değil. O yüzden 300 dedim.
Niye?
Hani 250 lira demiştim ben demin. <laughs>
İsmail bana gelsin. Bütün servetimi veririm gerekirse.
Evet, onun servetini getireceğim.
Senin servetin var mı?
O da bütün servetini getirecek.
Evet, ben de bütün servetimi sana getireceğim.
Yeter ki bizi kavuştur.
Kızım ben <laughs> tamam da
Olmayan servetlerimizi.
Evet.
bana servet lazım değil ki.
Ne lazım?
Gerçek para lazım.
Servet para işte.
Ne yapayım onu ben serveti? Sizin kendiniz olsa başınıza sürersiniz.
Servet teyzeyi getireceğim.
<laughs> Ben lazım değil.
Evet, benim bizim Servet teyzemiz var.
Öldü öldü Servet teyzem öldü.
Öyle mi?
Ne zaman öldü kız?
Öldü ya. Dün öldü.
Aa!
O sana geliyordu değil mi Servet teyze?
Geliyordu ara sıra.
Para da getiriyordu sana.
Allah Allah.
Bilmiyorum, biraz şeydi, cimriydi.
Yok, Servet teyze pamuk gibiydi.
Neresi pamuk? Suratı mı pamuktu?
Huyları da
Böyle yürüyordu. Yapıyordu. Değil mi?
Aa, seni çok severdi o.
Kimi?
Seni.
Ben de onu severdim de öldü işte.
Ayşe abla.
<laughs>
Kız Ayşe abla bu da kendisi sanki çok iyiymiş gibi milleti kötülüyor.
Bağlıyor bu gidiyor bu.
Bak milleti kendisi iyi ki iyiymiş gibi milleti kötülüyor.
Çok dedikoducu.
Bak boş boşuna geldik bu kadına.
Bizi bir daha çevirdi ama zor.
Hiç sorma. Bir dahaki.
Ah.
Niye üzüldün, ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Getir kocamı. Ben sana 200 lira getireceğim.
Ben de İsmail'i istiyorum.
Siz koca delisiniz. <laughs> Arkadaş.
Ben çok seviyorum.
Yok. Benim kocam yani almışım ben zamanında.
Kara sevdaya düştüm.
Kime düştü?
Kara sevdaya.
Ha, ona düşmüş.
<laughs> İki deli karı gelmiş mi ağlıyorsunuz? Erkek için değer mi?
Değer İsmail'ime can feda.
Siz bana bak, seviyorsunuz mu parasını mı seviyorsunuz? Ne olur?
Yok, ben onu çok seviyorum.
Ben parasını seviyorum.
He?
Bence birazcık parasını.
Ben parasını seviyorum.
Ağlama o zaman, niye ağlıyorsun
Sonuçta ağanın
E para
boşu boşuna?
oğlu.
gitti.
He?
Para gitti öbürkü karıya.
Evet, para gitti. Gerekirse paralar gelsin. İsmail'im de gelsin ama.
Gelmesin o parası gelsin.
Bana 100 lira veriyoruz, 200 milyon veriyoruz. Siz milyarları götürüyorsunuz. O nasıl oluyor?
Getireceğiz sana işte. Sen getir bize.
Getireceğiz, sana söz verdik. 10 milyar istedin, getireceğim. Sen yeter ki İsmail'imi getir.
Sen kaç, 500 mü getireceksin? <laughs>
Ya 300'den 500'e çıktı. Tamam 500 olsun. Köpeğin olsun 500.
500 ama benim gerçek köpeğim olsun.
Evet.
La.
He.
Sen yeter ki iste, ben senin kapından gerçek köpeği de getiririm. Korur seni.
İyi olur.
Kadın da bol keseden sallıyor, icraat yok.
Yarın kocanız geliyor, senin eve geliyor kocan.
Benim kocam yok ki, nasıl gelsin?
Onun kocası yok. Benim kocam var.
Tamam seni diyorum çocuğum, seni.
Peki İsmail'im gelecek mi?
Tamam eve geliyor mu yani?
Yarın geliyor eve.
İsmail'im bana evlenme teklif edecek mi? Olacak mı bu?
Edecek, edecek.
Ne zaman? Hemen hazırlıklara başlayayım.
Siz ne zaman parayı getirirseniz o zaman
Biz gidelim gelelim. Yarın getireceğiz.
malzemeler alınacak çünkü.
Tamam.
He.
Para mı lazım?
Tamam.
Ne?
Para mı lazım?
Çorap alınacak.
Çorabı ne yapacağız?
Mendil alacağım. Kıyafet alacağım.
İyi de ne yapacağım bizim şeyle?
Biz ne yapalım onları?
Onlara giydireceğim.
Allah Allah.
O zaman biz getiririz malzemeyi. Sen boşuna para verme.
Ne işe yarayacak onlara giyince?
Garibanlara göndereceğim.
Ne anlamadım. Ne işe yarayacak?
Bir de koyun getirin. Koyunu da ben yerim.
Koyunu ne yapacağız? Ben bu kadından hiçbir şey anlayamadım komşu.
Ben de anlayamadım.
Bu kadın bizi dolandırıyor galiba.
Şimdi ben onları getirirsem ne olacak?
Sen hemen kocan gelecek.
Sen getir kocamı, ben onların hepsini getireceğim.
Evet, benim de İsmail'imi getir buraya. Ben de sana bütün malımı mülkümü vereceğim.
Tamam, her şeyi almam için para vermeniz lazım.
Ve getireceğiz biz şimdi, geleceğiz hemen. Sen bağla.
Evet, geleceğiz. Sen yeter ki bağla.
Ama bana hep öyle dediler.
Biz sözümüzün kadınlarıyız.
Ama bana var dediler.
Ne var dediler.
Evi var dediler.
Kimin?
Benim.
Bana var dediler.
Ne dediler? Kim dedi?
Bu kadın ne diyor?
Kim demiş?
Bana şeyler geliyor.
Kimler geliyor?
Neyler geliyor?
Üçler geliyor, üçler.
Abo! Bu ne diyor kız?
Sen bağla benim herifi eve. Ben sana getireceğim.
Ben ipine bağlarım.
He.
Şey, bana bir ip getir.
Tamam.
7 tane bağlayacağım ben ipi.
He.
Neden 7 tane?
8 tane olursa kocanız gelmiyor.
Benim kocam yok yalnız. Sadece bana inanabiliriz.
Ben alırım şu orloncudan ip. Getiririm.
Ya sen bana parasını ver, ben alırım.
Yani.
Ya üstümde yok, üstümde yok. Verdim, o son paramı verdim sana.
Üstümüzde olsun.
O neye yorar? Çocuklara veriyorum ben onları.
Ne yaptın sen o paramı?
<laughs> Bilmiyorum, kayboldu gitti.
Allah Allah.
Aa, yok kızım, koynumda duruyor.
Bu kadın soyguncu herhalde.
Yok, koynumda duruyor.
Bu hani gelecekti hani.
Herhalde bizi oyalıyor. Hani ne İsmail var ortada ne Mahmut abi var.
Mahmut kim kız?
Bu benim kocam.
Kocası.
Bu dedi, benim kocamın adı Mahmut dedi.
Yo ben İsmail dedim.
İsmail onun sevgilisinin ismi. Benim kocamın adı Mahmut.
Sana bir şey diyeyim mi?
He de.
Seni kocanı kim aldı biliyor musun?
Nereden bileyim?
Bu kadın aldı.
<laughs> Yok ben almadım. Ben İsmail'i istiyorum.
Buna ev aldı.
Bak bizi birbirimize katıyor, görüyor musun?
Yok doğru aha.
İyi de az önce en yakın samimi arkadaşım dedin.
Yok birden geldi. Bu senin kocanı alıyor kızım.
Yok ben İsmail'i istiyorum. Ben Mahmut abi diyorum ben ona.
İsmail diyor, yalan söylüyor. Senin en samimi arkadaşın bu yapıyor.
Öyle mi kız?
Yok bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor.
Kocanı bu aldı.
Baksana şuna.
İkiniz de çünkü paracısınız. Adam diyor ki ikisini de atacağım yere dışarı diyor.
Yalan yalan inanma şuna.
İnanmayın değil mi?
İnan inan.
Vallahi. Hiç ben öyle bir şey yapar mıyım?
Acaba doğru mu kız? Doğru söyle. Doğru söyle.
Kız bu.
Yıllardır tanıdığım buna mı inanacaksın yoksa şu kadına mı inanacaksın canım abim?
Bu. Kız görmüyor musun gözlerine baksana şunu.
Ben Mahmut'umu gidip bulacağım şimdi.
Yok otur şuna, bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor.
Mahmut'umu bulacağım.
Kız bu.
Canım arkadaşım. İnanma bu kadına.
Yalan, kocanı alan bu.
Ben senin kocanı neden alayım?
O almaz.
O benim
O
İftira atma.
abim.
en samimi arkadaşın demedim mi kızım bu.
İftira atma kadın. Yok canım yalan konuşuyor.
O senin için yaşlı dedi.
İftira atıyor. O benim Mahmut abim, olur mu hiç öyle şey?
Doğru söyle kız.
Abi yavrum abi diyenlerden korkacağım.
Vallahi doğru söylüyorum. Benim İsmail'im var. Ben ne yapayım Mahmut'u? Aa gitmiş bağ kalmış.
Yok yavrum. Kocanı bu aldı.
Doğru mu söylüyor kız?
Yalan söylüyor.
En samimi arkadaşı.
Doğru mu söylüyor?
Yalan söylüyor abla.
Seni ben...
Ay. Ay. Yalancı bu kadın.
Edin edin döv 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 iyi döv iyi döv.
Yüzümü kırar.
Kocanı